Gerek Kayseri gerekse Yozgat'ın gelişimine katkı koymak adına kolları sıvayan Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan ve yönetim kurulu üyeleri bu kapsamda Ankara'da çeşitli temaslarda bulundu. Heyet ilk olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ertuğrul Soysal'ı makamında ziyaret etti. Ziyarette Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri Ersan Dağdeviren, Koray Can, Murat Gencer, Kazım Karagöz, Dursun Açıkyürek'te yer aldı.
Ben de Yozgat Boğazlayan Aşağı Sinlik köyünden. E, Gazete Kayseri Yazı İşleri Müdürüyüm. Deniz Bey'le birlikteyim.
Çok güzel.
Onursal başkanımızla beraber Yozgat.
Sen Yozgatlısın sen şimdi. Annem Yozgatlı olunca sen <laughs>
Derneği ilk kuranlardan biri benim, eski sınırlarına göre diye.
Maşallah.
Başkan Çağan'ın yönetim kurulu üyelerini tanıtmasının ardından ziyarete ilişkin konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ertuğrul Soysal, Yozgatlılar Federasyonu Başkanı ve yönetimi misafirimiz Deniz Bey daha önce aradı ve ziyaret etmek istediklerini söyledi. Bizler de baş üstüne dedik. Biz Yozgatlıları severiz. Kayseri'de de olsa, İstanbul'da da olsa, İzmir'de de olsa hep kapım açıktır. Ayrı gayrımız olmaz. Bugün de kardeşlerimiz burada misafirimiz. Bu zaman içerisinde Yozgat'ı konuşacağız. Yozgat'ta yapılacak olan ve yaptıklarımızdan bahsedeceğiz dedi.
Yozgatlar Federasyonu'nun başkanı, yönetimi e, buradalar, misafirimiz. E, Deniz Bey sağ olsun daha önceden aradı, ziyaret, ziyaret etmek istediğini söyledi. Biz de dedik ki baş üstte. Biz Yozgatlıları e, severiz. Yani Kayseri'de de olsa, İstanbul'da da olsa, İzmir'de de olsa hep kapım açıktır onlara. Yani hiçbir şey yapmam öyle ayrım gayrım işler yapmayız. Bugün de kardeşlerimizi burada bizim misafirimiz. Bakanlıkta misafir ediyoruz. Hayırlı olsun ziyaretine geldiler. Tabii bu zaman içerisinde Yozgat'ı konuşacağız. Yozgat'taki yapılanları, yapılacakları, yaptıklarımızdan bahsedeceğiz.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan ise yoğun programları arasında taleplerini kabul etmelerinden dolayı Bakan Yardımcısı hemşehrileri Ertuğrul Soysal'a teşekkür etti. Biliyoruz ki yakın zamanda Yozgat'ı ziyaret ettiniz. İnşallah en kısa sürede bizler de sizleri Kayseri'ye bekliyoruz. Kayseri ile olan gönül bağınızın çok eskiye dayalı olduğunu biliyoruz. Kayseri'ye geldiğinizde sizleri ağırlamak, hemşehrilerimizle buluşturmak isteriz dedi.
Evet Sayın Bakan, e, bizleri yoğun programınızdan e, fırsat bularak kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hem e, şahsım adına, hem yönetim kurulum adına, hem de Kayseri'de yaşayan tüm Yozgat hemşehrilerimiz adına. Bizler de biliyoruz ki Yozgat'ımıza yapmış olduğunuz hizmetlerle, üç dönem yapmış olduğunuz milletvekili dönemlerinde sadece memleketinizde değil, e, tüm ilçelerde e, hizmet e, bırakmanız, bir eser bırakmanız bugün güzel şeylerle anılıyor. E, biz aslında bugünkü ziyaretimizde sizlere hem e, biraz gecikmiş bir hayırlı olsun ziyareti oldu.
E, daha önceleri e, hava şartlarından dolayı bir iki defa iptal etmek zorunda kalmıştık. E, daha sonra da tabii e, yeni yıl geliyor olunca e, çalışmalarınız biraz daha hızlı e, devam etti. Asgari ücretin tespiti ve e, bakanlık olarak çalışmalarınızın yoğunluğundan dolayı e, bugüne fırsat oldu. E, İnşallah biz bundan sonraki süreçte sizleri e, yakın zamanda Yozgat'ımızı ziyaret ettiniz. E, epeyce de bir e, ziyarette bulundunuz. İnşallah en kısa zamanda Kayseri'yi de bekliyoruz. Çünkü Kayseri ile olan gönül bağınız e, çok eskiye dayalı olduğunu biliyoruz. <clears throat> İnşallah Kayseri'ye geldiğinizde sizleri ağırlamak, hemşehrilerimize buluşturmak isteriz.